Güvenlik görevlimiz acil bir durumda panik butonuna basarak uzaktan izleme merkezimizde sesli olarak temas kurabiliyor.
Enerji santralleri genellikle yerleşim yerlerinden uzak alanlarda kuruluyor. Santrallere güvenlik hizmeti veren uluslararası firma Securitas, bu alanlarda görev yapan personellerinin güvenliği için de önemli çözümler geliştirdi.
Biz güvenlik hizmeti verdiğimiz noktalarda bu tesisin e, montaj inşaat döneminde olabilir, işletme döneminde olabilir. E, buralarda kendi güvenlik görevlilerimizin e, can sağlığını da önemsiyoruz. Bunun için e, kullandığımız çeşitli teknolojik ürünler de var. E, bunların en başında uzaktan denetim kameraları geliyor. E, bunları şöyle kullanıyoruz. Biz e, güvenlik hizmet noktasında, e, alanında e, bir yere kurulan küçük bir kutu şeklinde bir sistem bu. Üzerinde bir kamerası var, panik butonu var ve yedi yirmi dört uzaktan izleme merkezimize bağlı olarak çalışıyor. Orada görev yapan güvenlik görevlimiz acil bir durumda e, buradaki acil panik butonuna basarak uzaktan izleme merkezimizde sesli olarak temas kurabiliyor. Uzaktan izleme merkezimiz dönem dönem bu sisteme bağlanıyor ve oradaki güvenlik görevlilerimizi ihtiyaca göre ve o birim özelinde belirlenmiş soru setlerine göre gerekli kontrollerini sağlıyor ve bunların raporlamalarını yapabiliyor. Onun haricinde enerji üretim santrallerinde devriye görevi de gerçekleştirilebiliyor. Bu aşamalarda da kullandığımız yine acil durumlar için çözüm sağlayabilen ürünlerimiz söz konusu. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi de Securitas yanında dediğimiz bir cihaz. Bu cihazı personelimiz üzerinde taşıyor ve biz bu cihaza çeşitli kurgular yükleyebiliyoruz. Neler bunlar? Acil bir durum çeşitlendirilebilir, ani bir düşme, sabit hareketsiz kalma gibi kurguları bu özelleştirebiliyoruz. Böyle bir e, olay söz konusu olduğunda otomatik olarak sistem uzaktan izleme merkezimize sinyal gönderiyor ve temasa geçiliyor. Arka tarafta bir kurgu var. O kurguyla birlikte oradaki süreç yönetilmiş oluyor. E, tabii bu cihazın üzerinde bir e, tuşu da var. Aynı zamanda kendisi de bir panik butonu olarak da bunu kullanabiliyor. Yine temasa geçebiliyor. En önemli özelliği de doğrudan sesli olarak uzaktan izleme merkeziyle temas kurabiliyor bu cihaz aracılığıyla.
Securitas'ın santral sahasında çalışan personel için yarattığı en önemli çözümlerden biri ise yaşam alanı.
Yine bu santrallerde güvenlik görevlerimizin en önemli ihtiyaçlardan bir tanesi de e, yaşam alanı. Bununla ilgili Securitas tarafından biz bir mobil güvenlik kabini e, tasarladık ve bunu hayata geçirdik. Belirlenen alana bu ürünümüzü koyuyoruz ve içerisinde güvenlik görevlilerimiz görevini yapıyorlar. Devreye çıkmaları gerekiyorsa devreye çıkıyorlar ama yaşam alanı olarak burası kullanılıyor. Ee, üzerinde güneş panelleri var. İçerisinde masası, sandalyesi, yaşam alanı temel ihtiyaçlarıyla ilgili geliştirilmiş bir ürün. Enerji üretim santrallerindeki güvenlik çözümlerimizde fark yaratan uygulamamızdan bir tanesi.